Merhaba. Yalın ayak yürüdüğüm sokaklarda arıyorum seni. Mesafelerin anlamını bilemezken nasıl da kendime uzak kalmışım bir bilsen. Yüreğime anlatıyorum seni. Susuyoruz hep beraber, dinliyoruz. Onca gidenlerin ardından beraber bir çay demliyoruz işte. Bizdeki de böyle bir bıkkınlık. Söylesene, kime nasıl anlatsam geri döner ki terk etmişliğin? Bir seda arıyor sağır kulaklarım. İmtihan bu ya. Neyde canımız yandıysa ona meylettirdi bu hayat. Seni, sana anlattığım mektuplarımdan birine daha hoş geldin. Beni sorma. Bıraktığın gibi âmâ gözlerimle bir şeyler yazmaya çalışıyorum. Güneşe muhtaç çiçekler gibi karanlıkta soluyorum. Bilemiyorum. Dönüşlerine muktedir eder mi beni Rahman? Bir dileğim var ki seni bana senden öte getirsinler. Sensizlik beni sana getirmeden senin tahtındakine ulaştırdı sanırım. Veda edemem bu yokluğa. Ey sabreden sabırsız yüreğim! Bir katrede boğulur mu insan? Bir iğne ucu yarayla ağlar mı üryan? Ses edemiyorum diye nedir bu hüsran? Beni sahipsiz görenlere âmâ mı demeliyim Rahman? Bu gecelere rağmen bir ışık huzmesi gönlüme vasıl oldu sevgili. Beni yine de düşünme. Vardığın yerler kalmayı istediğin kadar tamamladı mı seni? Nedir ki benden giderken götürmüşlüğün? Bir yarım kalmışlık çok fazlaca anlatılamaz. Beni sensiz bırakana bir sitemim yok haşa. Bir mukadderattır ki anne karnındaki gibi teslimim. Bir olacaklığı var ise bu hayatın, hayatı yaratanın tahtında gizlidir sanırım. Sormayı unuttuğumu sanma. Gözlerin hala güneşe tebessüm ederken orman yeşili midir? Yoksa yaşadığım bir göz odanın kalbimde bıraktığı gibi zifiri midir? Aman tebessüm etme şimdi. Zira pamuk kadar hassas iken gözlerim, bir sesine çatmasın şimşeklerini.
Benden bu kadar demek çok isterdim. Çünkü kendimi anlatırken yoruluyorum. Sesine bir kadem kadar uzakken, düşmesine ağlayan çocuklar gibi sitemkârım mesafene. Kendimi susturuyorum. Neden diye soracak olursan, sevmeyi bilmeyene pek anlamlı gelmez üstü kapalı kelamlarım. İstemem ki mefhumuyla da yaşayayım. Kendine iyi bak. Ben sensizliğe iyi bakarken, bari sen kendine iyi bak. Bir gün olur da temaşa edersek, koparılmış bir papatya gibi görmeyeyim seni. Gerçi koparılmış papatyalar kokardı. Ben yoktum, sen ise başkasına çoktun.